Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock bölüm bilmem ne 3 herhalde ya da 4. Yazarım ben bunu, siz görürsünüz. Kesin yazmışımdır başlığa. Arkadaşlar şey oldu. Baktım bu ağaç büyümüyor videoda. Girdim video dışında Skyblock'a girdim. Böyle bekledim. Açtım oyunu, bıraktım. Bak gördüğünüz gibi büyüdü. Şimdi ağacımız oldu. Büyüdü. Çok takılmıştım bu ağaca. Ne zaman büyüyecek, ne zaman büyüyecek diye. Evet, baltamız yanımdaymış. Hiç fark etmedim, görmedim. Şimdi hemen kıralım. Neden 2 gündür video atmıyordum? Arkadaşlar oyunu oynuyorum oynuyorum ama video atmayı unuttum. Bir sürü oyunlar oynadım. Videosunu çekiyorum zannettim. Ama unutmuşum. Video atmadığım için özür dilerim sizlerden. Sık sık video gelecek arkadaşlar artık. Hatta yapabilirsek günde 2 kere video atacağız. Bundan sonra. Günde 2 tane video atmaya çalışacağız. Odun nerede? Buradan mı yapıyorduk? Ha, buradaymış. Tamam, hemen çevirelim. 16 tane daha odunumuz oldu. Yanlış yere girdik. Çık buradan. Sandığa gir. 16'sını da buraya koy. Kullanacağımız zaman alırız. Kum adası varmış şuralarda bir yerlerde. Arkadaşım öyle yazmıştı. Bir dahaki bölümde gidip bakacağız. Bu bölümde de şey yapacaktık. Aa, ne olmuş buraya? Bir şey olmuş buraya. Anlaşıldı zaten. Eyvah. Lav gitti. Allah Allah. Niye gitti ki bu lav şimdi? Bir dakika. Tamam. Ben burayı düzelteyim derken şuraya yanlışlıkla arkadaşlar taş koymuştum. Bu taş bozuyormuş işi demek. Bilmiyordum. Kötü oldu bu şimdi. O zaman bir şey yapacağım. Ben gireceğim bunu. Game Mode'dan alacağım. Lav'ı Game Mode'dan alıp sonra buraya koyacağım. Videoyu başlatacağım. Yoksa başka türlü olmayacak. Yani başka seçeneğimiz yok. Birden lav bulma seçeneğimiz yok. O yüzden Game Mode'dan almak zorundayız. Evet arkadaşlar, ben Game Mode'dan lav'ı aldım. Hatta önce şöyle yapalım. Game Mode'dan lav aldığımız için şöyle bir kovayı alalım. Şuradan suyu alalım. Sonra şuradan bir tane kovayı da şuraya alalım. Bu kova bizde ekstra oldu ya arkadaşlar. Bu kovayı buradan atalım. Hadi aşağı, bay bay. Olmaz yani, böyle hile gibi oluyor. Şimdi buraya suyu koyuyoruz. Buraya da lavı bırakıyoruz. Taş olsun. Tamamdır. Hemen kazıp bakıyoruz.
Taş. Evet taş, tamam. Oh, bu sefer de yanlış yapmadık Allah'tan. Çok bozuyormuş. Ben kapatacaktım orayı aslında video dışında. Sonra onu koyduktan sonra dedim neyse boş ver. Hadi be. Hiç tohum çıkmamış arkadaşlar. Hadi canım. Yok daha neler. Şöyle elimizle bulalım. Bulalım. Bulalım yani. Hadi canım. Hiç mi? Yok ya. Düşmüş de olamaz. Aa. Bu ikisine kaldı işimiz. Bismillah. Hadi kardeşim. Hadi ver bir tane tohum. Arkadaşlar tohum gelmedi. Ne yapacağız? Eyvah. Hem de ne eyvah. Bitti işimiz. Ben bir kere daha Game Mode'a girmek istemiyorum ama zorundayız gibi duruyor, bakayım. Ah be. Neyse biz Game Mode'dan bir tane daha ağaç alalım arkadaşlar. Ben gene durdurayım. Arkadaşlar ben Game Mode'dan aldım ama şunu fark ettim ki bir stack veriyormuş. Bunu buraya koyuyoruz. Kalanları yallah aşağı. Hiç hileyi sevmem, o yüzden bay bay. Olmadı. Bir daha. Bay bay. Hı, şimdi gitti. Seni buraya koymayacağım. Öbürü burada zar zor büyüdü. Bir yarım saat falan açık tuttum. Az daha gidiyordu tablet. O yüzden sen burada dur. Şarjı da bitmişti. Lazım da zaten. Sen hatta ortaya koyalım seni. Şöyle kıralım. Sen ortada şurada dur. Hı. Bir yere kıpırdama falan diyormuş. Yok yok. Hemen gidelim. Sandığımızda 39 tane toprağımız var. Bunun bir 20 tanesi yeter bize. 22 tamam. 20'den fazla olsun bir şey olmaz. Şöyle shift'e geçelim. 1, 2. Nasıl yapacağız? Bakayım. Ay shift'e basmamışım. Eyvah. Lan. Tövbe ya. Spawn point'e bak. Nerede almış? Spawn point'i nerede alıyorsun adam? Aa, koyduğumuz gibi yeşillenmiş. Evet arkadaşlar şöyle. Bunu da şuraya koyduk muydu? Tamamdır. Ağaç büyür. Seni ne zamandır bekliyorum zaten. Neyse şimdi şuradan biraz taş kazalım.
Ben de shift'e bastım zannediyorum arkadaşlar. Vallahi karışmış kafam benim de iyice. Ya da algılamadı mı, algılamadı mı anlamadım. Algıladı mı, algılamadı mı anlamadım. Bak dilim de karıştı. Bir şeyler oluyor bana. Evet, 12 tane de taşımız oldu. Akşam oluyor. 12 tane de taşımız oldu. 12 tane de toprağımız oldu. Çok güzel. Şimdi sandığa girelim. Toprakları bırakalım. Hiç istemedim şimdi. Ne yapsak? 29 tane odunumuz var. Tamam, buldum. Ay, keşke o ağaçtan çıkan odunları hepsini şey yapmasaydık ya. Şimdi bunun büyümesini bekleyeceğiz. Bütün odunları şey yapmasaydık. Bütün tahtaları şöyle odun yapmasaydık. Ay, tahtaymış bu. Bütün odunları tahta yapmasaydık. Şimdi meşale yapar. Ay şey, ocak yapar. Bir tane ocak yapar. Şey yapardık. Fitil mi? Ne fitili ya? Fidan yazıyordum ben. <laughs> Ne fitili? Neydi onun adı? Bir tane ocak yapalım da şurada. Odun kömürü yapardık arkadaşlar. Heh, şimdi geldi aklıma. Ocağımızda dursun. Odun kömürü aklıma gelince o geldi. Bakayım stickten oluyor mu falan. Madem bu kadar büyük alanımız var, biz niye kendimize bir ev yapmıyoruz? Ya da mob spawnları yapmıyoruz? O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bir ev yapalım kendimize. Tahtadan mı yapsak? Yok yok. Yok, cobblestone'dan yapalım. Şimdi tahtadan yapalım diyeceğim. Olmaz. Hiç tahtaya bulaştırmayalım. Zaten zar zor büyüyor ağaçlar. Biz direkt cobblestone'dan yapalım. Videoda 8 dakika olmuş. Bir 15 dakika falan yaparız videoyu da. Hatta eve çok gerek yok. Evden önce mob spawnları yapalım. Evet, bu daha mantıklı. O zaman ben video dışında kasarım. Bir dahaki videoda şey yaparız. Şimdi başlarız. Bir dahaki videoda böyle bir 2-3 stack taş toplarız. Bir dahaki videoda şey yaparız. Mob spawnları yaparız arkadaşlar. Şimdi videoda taş toplamak istemiyorum. Hani bir bölüm taş mı toplayacağız? Yok, hiç gerek yok. Biz video dışında hallederiz 2-3 stack. Yetmezse yine video dışında yaparız. Bir iki kazma kırarız. Anca öyle, yoksa videoda o kadar uğraşıp uğraşıp olmayacak yani. Çok uğraşırız videoda. Videoda uzun olur. Çok gerek yok. Sıkıcı olur hatta. Sıkılırsınız siz. Siz sıkılmayın. Biz video dışında kazarız. Yaparız.
Sonra bir dahaki videoda başlarız. Evet, 26 tane olmuş. Tamam, bu 20 tane, 26 tane ne yapalım? Yanımızda dursun. Biz biraz daha kazalım. Ne yapalım? İşimiz gücümüz yok. Taş kazacağız. İşimiz bu zaten bizim. Başka işimiz mi var? 30 tane olsun. Tamam, yeterli bu kadar. Kalsın şimdilik. Çok başka gerek yok. Büyü. He tamam. Bunun kenarlarını kapattık ya, bu çok güneş görmüyor herhalde. Ortada daha çabuk büyür. Allah Allah, benim teoriye bak. Sallıyorum işte bir şeyler. O zaman bunun yanına birkaç tane meşale yaparız. Bir dahaki bölümde artık bu büyürse. İnşallah büyüyecek bu ağaç. Büyürse bir dahaki bölümde şey yaparız. Kömür yaparız, odun kömürü. Sonra odun kömürüyle meşale falan yaparız. Şuraları güzel bir aydınlatırız. Zaten lav şu kenarı güzel bir şekilde aydınlatıyor. Hatta şey yapalım, dur. Madem lav aydınlatıyor, lavın kenarına koyalım. Lavın ışık saçtığı yerde dursun ki gece gündüz ışık alsın. Neyse, yeterli herhalde bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.